Herkese merhaba arkadaşlar, Infiniti Tekno'dan. Bugün bu kasa ne dersiniz? Bugün bir sistem yükseltmesi yapıyoruz. Şu an güncel olarak sistemde ne var? Mesela ondan bahsedelim. H110 anakart, sonra i5 7500 işlemci. Yani şu an idare eder bir sistem açıkçası. DDR4, 16 GB RAM, RGB ikisi de. Farklı. Bu RAM'leri de yeni taktık zaten orijinalden. Sade bir eski RAM'i vardı siyah. Bunları da yükselttik yani. Ekran kartı olarak bu sistemde 1050 Ti kullanılmış. SSD 240 var. Sonra 2-3 tane de hard diskimiz var. Güç kaynağı X-Calibre Xigmatek 600 Watt. Bu şekilde. Yani başka bir şey yok. O zaman hadi sökmeye geçelim. Evet, şimdi ilk önce ekran kartından başlıyoruz. Yani şurada bir klipsi var bunun. Açmamız lazım. Gördüğünüz gibi 1050 Ti bu şekilde çıkarttık. MSI'nin 4 GB'lık modeli overclock. Fena değil, fena değil. Ondan sonra şimdi bağlantılarımızı sökelim. Bu 24.000 yavaş yavaş söküyoruz. Bazılarında bayağı sık oluyor. Bunda normal derecedeydi. Şöyle SATA portlarını sökelim. Power tuşunu. Audio ve USB de söküyoruz. Burada 8 değil 4 pinlik bir giriş var. Güç kaynağından 8 pin gelse de yani anakartın istediği 4 pin. Yapacak bir şey yok. Şöyle sıkıştıralım şunu bir yere. Şöyle. Otomatik vida kullanmıyorum. Siz kullanabilirsiniz. Sıkarken tabi otomatik vidanın ayarını çok yükseltmeyin. Anakarta zarar verebilir. Evet, bu şekilde. H110 anakart, DDR4 anakart. Aynasını da söküyoruz. Evet, şimdi diğer anakartımızın işlemlerini yapalım. Evet, bu şekilde yükselteceğimiz anakart MSI'nin Pro H610ME modeli. DDR4, 14, 13, 12 Intel desteği var bu şekilde. Hemen şöyle bir açalım. İçerik olarak klasik anakart içerikleri, MSI logosu falan var. Şöyle kapatalım. Bu şekilde gayet güzel görünen bir anakart, simsiyah. Yani şimdi ne yapacağız? İşlemci montaj edelim. İşlemcimiz i3 12. nesildi galiba, hemen bakalım. Biraz saçma sapan bir kutuya koymuşlar. Neyse. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle bir flash açalım hatta.
i3 12100F gördüğünüz üzere. Gördüğünüz değişik bir desenler var, hani görüyorsunuz şu an. Harbi kamerada yansıyor yani, bir garip. Neyse şimdi montajı geçelim. Nasıl montaj ederiz derseniz 1700 bir soket bir anakartımız var. Her anakartta farklı olabilir. Bunu da bu şekilde açıyoruz bunu. Şunu yavaşça çekiyoruz. Ondan sonra bakın bu işlemcinin oku olması lazım. Şu sol altta. Bununki nerede? Bununki de sol altta, bu şekilde takıyoruz o zaman. Gördüğünüz gibi oturdum. Şunu da şöyle çıkaralım. Evet, bu şekilde oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Şimdi ne yapacağız dersiniz? Mesela fanı takalım. Fan gayet temiz zaten. Yani şunlar nasıl işliyor onu bir anlayabilsek. Herhalde böyledir. Neyse. Şimdi CPU fan burada bu şekil mi taksak? Şu şekil. Aynen bu şekil takalım o zaman. Şimdi buna bir termal macun sürüyoruz. Şu şekilde Arctic'in MX6 macununu kullanıyoruz. Gayet kaliteli bir macun, zaten pahalıydı. Fiyatını da koyarım şimdi ekrana. Yani termal macun önemli arkadaşlar DDR4 sistemlerde. Hani DDR3, DDR2 o kadar sallamanıza gerek olmasa da bu sistemlerde önemli oluyor. Bayağı uzun zamandır açmadığım için sıkışmış bu şekilde. Sıkalım şimdi. Yani kart gibi bir şey olsa gayet iyi olur. Mesela bunu kullanabiliriz. Yani bu şekilde. Şimdi nasıl bunu montaj edeceğiz? Ben şu şekilde bunları en sağa döndürüp yukarı çekiyoruz. Bundan sonra deliklere oturtuyoruz yani açıkçası. Evet. Tamam, bu sefer oldu. Aynen. Kontrol ettiğimizde tamam gibi görünüyor. Bu şekilde takalım. Evet, fan montajı bu şekilde biraz uğraştırdım ama hallettik, sıkıntı yok. Şimdi RAM'lerimizi takalım. RAM'lerimiz bu şekilde. Trident Z, G-Skill bir de HyperX Fury. İkisi de DDR4 8 GB. Yani toplam elimizdeki RAM 16 olacak. Şimdi şunu takalım. İki yere de aynı anda diyorum da bu taraf açılmıyor, o yüzden bu tarafa biraz daha bastırıyoruz. Aynen bu şekilde oturdu şu an. Anakart üzerinde bir işlemimiz kalmadı. Şimdi kasaya getirelim. Evet, kasa buradan. Şöyle bir aynamızı takalım. Sıfır poşette. Gördüğünüz gibi şu şekilde takıyoruz. Tamamdır. Anakartı takalım şimdi de.
Bu şekilde vida noktaları aynı. O yüzden ana kasanın üzerine bir oynama yapmadık. Şimdi takalım. Dışarıda da horoz ötüyor bu arada. 8 pin bağlantısını yapıyoruz. Tabii yanlış yaptık biraz. Evet. 8 pin tamam. 24 takalım. Şimdi USB'ni takalım. Nerede bu? Burada USB yazıyor zaten giriş yerinde. Audio buraya. HD audio tabi AC97 de var bu kasada. AC97 eski kartlarda geçerli oluyor. Başka yine bir USB var. Bunu da takalım. Ondan sonra Reset Power SV falan var. Tamam, oturalım. SATA'ları takalım. Yani hard diskin SATA'sı var mı ya adet? Bu SSD'nin SATA'sı biraz sıkıntı olacak cidden. Bu da sıkıntı olacak. Bu ne oğlum ya? Harbiden bu ne yani? Bunu nasıl takmayı düşünüyoruz? Yani bunu takamayız. Çıkaralım direkt. Güzel çıktı. Bunu böyle şuraya takıyoruz. 4 tane SATA girişi varmış bu arada. Yani normalde yeni kart SATA girişleri az oluyor. O yüzden de yüksek bir model de değil. Yani normal. Evet, başka. Yani bir tane de hard diskimiz var, onu da takalım. Bu şekilde onu da bunun altına düşünüyorum. Şu şekilde bu Xigmatek'in sistemi var. Tamam. Evet, bu kadar. SATA'sını takalım. SATA power yani.
Bunu takalım. Bu şekilde. Şu an tamam galiba. He? Aynen tamam. Şimdi bunu bir deneyelim. Ekran kartsız görüntü gelecek mi? Şurada sistem fanı da var. Bunu da takalım. Bir tane daha sistem fanı var diyordu takipçimiz, aynen burada. Bunu da şuraya takıyoruz. Bunu da çünkü. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakalım görüntü alacağız. Şu an anakarta ekran kartı taktık. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Açıldı. Bir setup'ı run atalım. Bakalım nasıl bir var. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi 16 GB RAM işlemci de bu şekilde, yani başarılı bir şekilde yükselttik. Yani bu video o kadar da oyun sayısı falan gelir mi bilmiyorum. Gelirse ayrı video olur. Herkese bol şans.